Adamın biri bir yerden geçerken bakıyor, görüyor ki çocuklar yolda oynuyorlar. O çocukların arasında bir çocuk durmadan ağlıyor. Ağladıkça ağlıyor. O adam o çocuğun, o ağlayan çocuğun yanına geliyor. Diyor ki evladım, sen de arkadaşların gibi oynamak istiyorsan sana da bir oyuncak alayım diyor. Çocuk diyor ki sen de mi diyor. Sen de mi aklını çalıştırmıyorsun diyor. Biz diyor oynamak için, eğlenmek için yaratılmadık diyor. اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَاَنَّكُمْ اِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Siz boşu boşuna mı yaratıldığınızı sanıyorsunuz? Boşu boşuna mı bu dünyaya gönderildiğinizi sanıyorsunuz? Biz ibadet için yaratıldık diyor. Adam diyor ki sen akıllı bir çocuğa benziyorsun. Bana nasihat edebilir misin? Bana öğütte bulunabilir misin? O çocuk o adama diyor ki bu dünya seni oyalamasın. Bu dünya ahiretini unutturmasın. Bu dünya seni meşgul etmesin. Ve bil ki ne kadar yaşarsan yaşa bir gün öleceksin. Kimi seversen sev bir gün ondan ayrılacaksın. Ve ne yaparsan yap, yaptıklarınla ya cezalandırılacaksın veya ödüllendirileceksin diyor. Ve ibadet için yaratıldık. Ama Allah Celle Celaluhu bizim ibadetimize ihtiyacı yoktur. Bütün varlıklar, bütün yaratıklar Allah'a ibadet etseler Allah'a bir fayda sağlayamazlar. Ve bütün yaratıklar ve bütün varlıklar Allah'a isyan etseler, yani günah işleseler yine Allah'a bir zarar veremezler. İnsan Allah'a ibadet ederse dünyada da ahirette de bunun mükafatını görecektir. İbadet ederse bu dünyada huzur içinde Allah yaşamasını sağlayacaktır. Ahirette de kendisini cennete koya, cennetine koyacaktır. Eğer ibadet eden kimselerdensen yaratıkların en şereflisi sensin. Eğer kötülük yapan, ibadeti bırakıp da başka başka şeylerle uğraşan kimselerdensen yaratıkların en şerlisi sensin.